Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizler için lif yaparken arttırma nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Şöyle yedi numara bir nokta otuz milimlik tığ kullanacağım. Şöyle lif ipim var, kar topu. Siz istediğiniz markayı ve istediğiniz tığ numarasını kullanabilirsiniz. Ben şöyle ufak bir parça hazırladım. Burada sekiz tane fıstık üzerine üç sıra devam ettim. Burada arttırma nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle lifimi çeviriyorum. Burada bu sıramızda arttırma yapacağımızı düşünelim. Yani o şekilde bir model yaptığımızı düşünelim. Sıra başını yine aynı şekilde devam ediyoruz. Arttırma yaparken her zaman sıra sonunda arttırıyoruz. Veya farklı modellerde ortalarda da arttırılabilir. Ben sıra sonunda yani giderek bir her sırada bir fıstık nasıl fazlalaştırarak arttı, arttığını göstermeye çalışacağım. Şöyle öncelikle sıra başında bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Tekrar tepesine bir fıstık, aşağıdaki yuvaya bir fıstık, sonraki yuvaya bir fıstık. Şöyle tığımda üç tane fıstığım var. Tepesine, aşağıdaki yuvaya, sonraki yuvaya. Bu üç fıstığı üçünü beraber toplayıp kapatıyorum. Burada sıra sonuna kadar üçlü fıstık toplayıp kapatarak devam edeceğiz. Dediğim gibi sıra sonunda arttırmamızı yapacağız. Tekrar tepeye bir fıstık, aşağıdaki yuvaya bir fıstık, sonraki yuvaya bir fıstık, üçünü beraber yine toplayıp kapatıyorum. Şöyle bir tane aralara zincir çekiyoruz bu şekilde sabitlemek için. Tekrar tepesine bir fıstık, aşağıdaki yuvaya bir fıstık, sonraki yuvaya bir fıstık. Bu şekilde üçlü fıstık topluyoruz. Üçünü beraber toplayıp kapatıyoruz. Buradan sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Tepesine, aşağıdaki yuvaya, sonraki yuvaya. Üçünü beraber toplayıp kapatıyorum. Tepesine bir fıstık, aşağıdaki yuvaya bir fıstık, hemen bu şekilde dibindeki yuvaya batıyoruz. Şöyle. Sonraki yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Üçünü beraber toplayıp kapattım. Tepesine, aşağıdaki yuvaya, sonraki yuvaya.
Şimdi buradan şöyle tekrar söyleyeyim. Burada sıra başında bir tane fıstık yapıp kapattık. Sonra tepesine, dibindeki yuvaya, sıradaki yuvaya üçlü fıstık topladık. Devamında üçlü fıstık toplayıp kapatarak sıra sonuna kadar geldik. Burada bir tane fıstık kaldı. Bunda yine aynı şekilde üçlü fıstık yapıyoruz. Tepesine bir fıstık, aşağıdaki yuvaya bir fıstık. Tekrar ipimi aldım. Burada son yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Yine son olarak üçlü fıstık topladık. Üçünü beraber kapatıyorum. Şimdi burada e, arttırmamızı henüz yapmadık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane fıstık var. Üzerinde yine iki, dört, pardon yedi tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yukarıda yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. E, arttırma yapacağız ve yukarısı sekiz fıstık olacak. Arttırma yapmak için burada sıra sonunda arttırma yapıyoruz. Önce burada aynı yuvanın içerisine bir tane fıstık yapıyorum. Bu şekilde son yuvanın içerisine bir fıstık yaptım. İpimi aldım kapatmadan şu alt sırada şuradaki son yuvaya bir fıstık daha yapıyoruz. Bu şekilde tepesine bir, aşağıdaki yuvaya bir fıstık daha yaptık. Şöyle ikili fıstık topladık. İkisini beraber kapatıyoruz. Bu şekilde arttırmamızı yapmış olduk. Buradan genişlemiş oldu bu şekilde. Şimdi tekrar buradan dönüp e, aynı şekilde diğer tarafa kadar gelip sıranın sonunda yine arttırma yapacağız. Buradan çeviriyoruz. Burada herhangi bir işlem yapmıyoruz. Yine aynı şekilde bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Tekrar tepesine bir fıstık, aşağıdaki yuvaya bir fıstık, sonraki yuvaya bir fıstık, yine üçlü fıstık topladım. Üçünü beraber kapattım. Tepeye bir fıstık, aşağıdaki yuvaya bir fıstık, sıradaki yuvaya bir fıstık. Üçünü beraber topladım. Şimdi buradan diğer tarafa kadar üçlü fıstık toplayıp kapatarak geleceğim. Şöyle buradan diğer tarafa kadar devam ettim. Burada bir tane fıstığım kaldı. Bunu da yine üçlü fıstık olarak devam ediyoruz. Tepeye bir fıstık, burada aşağıdaki yuvaya bir fıstık, son yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Üçünü beraber topladım.
Sırayı tamamlamış olduk. Henüz arttırma yapmadık. Şöyle iki, dört, altı, sekiz tane alt sırada fıstığımız oldu. Yine sekiz tane. Arttırma ile beraber dokuz tane olacak. Burada sıra sonunda arttırmamı yapıyorum. Önce aynı yuvanın içerisine bir tane fıstık yapıyorum. İpimi aldım kapatmadan. Burada alt sıranın hemen bakın burada son yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. İkisini beraber topladım. Bu şekilde yine bu taraftan da arttırmamızı yaptık. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane fıstığımız oldu. Bu şekilde istediğimiz boyuta gelene kadar ne kadar arttırma yapmamız gerekiyorsa o kadar arttırarak devam ediyoruz. Her sıra sonunda bu şekilde ikili fıstık toplayıp kapatarak arttırmamızı yapıyoruz. Videom bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.